Merhaba. Sizlerden gelen yorumlardan bazılarına değinmek istiyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi rüyada kendimi genç gördüm veya rüyada kendimi yaşlı gördüm. Bununla alakalı bir takım sorular bize geldi kardeşlerim. Rüyada kişi eğer normal yaşta mesela otuz yaşındaysa veya yirmi yaşındaysa veya genç yaşındaysa kendini yaşlı görürse bazı konularda ılımlı, olumlu olması gerektiğine, düşünürken, adım atarken tekrar tekrar düşünmesi gerektiğine, karar verirken ağır olması ve hemen karar vermemesi, yanındaki bulunan büyüklerine danışması gerektiğine, ön yargılı olmaması gerektiğini işaret eder. Çünkü kişi eğer kendini yaşlı görüyorsa bazı hususlarda sabırlı olması gerektiğini işaret ediyor kardeşlerim. Böylelikle de eğer sabırlı olursa Allah'ın izniyle selamete çıkacağını rüyası işaret ediyor. Diyelim ki ileri yaş grubundan biriyiz. Yani ellinin üzerinde biriyiz diyelim. Veyahut yaşlı değiliz ama kırk yaşındayız veya üzerindeyiz. Ama kendimizi çok genç gördük. on sekiz yaşında, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında böyle kendimizi bu yaşlarda genç gördüğümüzü eğer rüyada görürsek, genç olduğumuzu görürsek. Burada Allah izin verirse çok hızlı bir şekilde hayatımızda yeni, ılımlı ve olumlu gelişmeler elde edeceğimize, beklemiş olduğumuz bir haber varsa bu haberi gecikmeden alacağımıza ve bazı kararlar verirken de biraz hafif aceleci davranmamız gerektiğine, yani kararlarımızı bekletmeden yanımızda bulunan aile efradıyla veya sevenlerimizle, eğer çocuklarımızla paylaşmışsak bir anda bunun kararını vermemiz gerektiğine, hatta ve hatta karşımıza öyle bir an gelecek ki bir anda karar vermemiz gerekecek hususlarla karşılaşabileceğimizi rüyamız işaret ediyor. Ve kişinin Allah izin verirse sağlıklı olacağına, yani sağlıklı, eğer sağlıksızsa sağlığıyla alakalı Allah izin verirse çok güzel gelişmeler elde edeceğine, eğer rahatsız ise bir anda bu hastalığın ortadan kalkacağına, Allah izin verirse gençler tarafından baş tacı edileceğiniz bir durum yaşamanıza, bir takım kalabalık ortama girerek bu ortamlarda gençleri gördükçe onlardan feyiz alacağınıza, güzel bir gün geçireceğinize veya güzel saatler, dakikalar yaşayacağınızı gösterir.
Hatta eğer kendinizi bebek görürseniz, çocuk görürseniz, yedi yaşında veya daha üstü veya daha altı bu yaşlarda görürsek o zaman müjde verici bir haberle karşılaşacağımıza, hatta ve hatta evli çocuklarımız varsa torunlarımızın olacağına, yani o yaş grubundaysak torunlarımızın olacağına veya torunumuz evlenme çağındaysa onların evleneceğine veya evlenme çağında çocuklarımız varsa onların evliliğe adım atacağını gösterir. Eğer çok genç bir kardeşimizsek, mesela bu rüyayı gören kendini yaşlı görüyorsa, burada kardeşimizin Allah izin verirse olumsuz diye olmayacak diye düşünmüş olduğu bir işin olumla, hayırla sonuçlanacağını, sonuçlanacağını işaret ediyor rüyası. Aynı keza eğer genç bir kardeşimiz kendini bebek görürse, bu kardeşimiz bekarsa evliliğine, eğer evliyse hayırlı bir evlada kavuşacağını. Okuyan bir kardeşimiz kendini küçük bir kız çocuğu olarak görüyorsa, kızlarımız yani daha doğrusu, orada müjde verici bir haberle karşılaşıp Allah'ın izniyle selamete çıkacağını, eğer erkek bir kardeşimiz kendini, genç bir kardeşimiz eğer kendini küçükken görürse, ufak bir yaşta kendini görürse, Allahu Teala'nın izniyle yapacağımız işte güçte başarılı olacağımıza, elimize maddiyatla alakalı imkanların geçeceğini gösterir. Bir diğer videoda sizlerin merak etmiş olduğunuz soruların cevabını burada rüyalarınızı paylaşacağız. Kıymetli kardeşlerim, beğeni yapmayı ve aynı zamanda takip etmeyi, hatta bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Çünkü canlı yayınlarımız sizlerle beraber oluyor. Bildirimlerinizi açarsanız zil kısmında Allahu Teala'nın izniyle sizler canlı yayınlarımıza katılmış olacaksınız. Sevgiler, saygılar, sağlıklı günler, muhabbetler diliyor. Kucak dolusu sevgilerimi sizlere yolluyorum. Allah'a ısmarladık.